Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız. Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şeyi bu gece düşünceleri. Sabah izanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz. Kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın Vakti hale geldik bilmeseydik keşke Keşke çocuklar ölmese elinde kelesle Yarım kaldık sen de anla artık Boş bir kalp sığdırdık midemde hep ağrı Şişeler izmarit dolunca gün ardı yaktık Bir uçaktık düştük bir gemiydik battık. Beni uyandırın bu nasıl bir ya? Kıvmayan sulu boya gibi paranoya Olmasa da olur mu ziya Sigarayı da seni de bırakırdım bir ya Sahnede satılmalı bence yeni akı Tek sebebi tuttukların öbet evet, muvaffakı Sesim dışarı çırpın bana aşağıya bayım Hadi çay koy don ricu, yine buradayım İyi geceler değerli kentim yiyenlere Kaybedenler kuyruğu basın Aşık olmak anlık bir şey Birden her şeyin çok parlak döndüğü Birden en pastel etlerin bile ısınmaya başladığı Birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir algı İnsan karar vererek aşık olmuş Sadece bir bakar Olmuş Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi Bu sarhoşluk sanat gibi Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm istediğini salak gibi, gibi. Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdinin Ekşi biraz alışır öğrenin Yazınca kainata gölge tek bir karışı mi Fakat bu tedirginlik kelime kolumu bağlıyor bir halat gibi Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi Alışkanlık gibi Tek Biraz aşık olmak gibi Biraz nefret etmek gibi Hayat benim gibi Ölmek için beklemek de beni, beni Bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi Artık emeklemek istedikçe hayat kundak gibi Bazen korkulara yüz çevirip kanat çıkmak gibi Bazen mide bulandırıcı kısaca hayat sıçmak gibi, gibi. Bitmeyecek derdim gibi Sanki benim dengim gibi Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi Her gün gidip geldim gibi Duyduklarım telkin gibi Peki ya neden konuşuyoruz terör gibi? Heveslerimiz ömür gibi kısa şimdi dönün geri Dönün geri dedim yoksa eğer dönün beni Nefretim ve intikamın ihaneti gibi Bütün gözler asık kehaleti gibi Çocuk cinayeti gibi Anne dirayeti gibi Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi Gözaltlarım satan şikayeti gibi Gibi mezarlıklar satan bir daveti gibi Bütün bilmeceler çözülecek ve gözüm bir Heyecan her yaşta güzel bir şeydir ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanın felaketi soğuklar. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur, vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur.